Mülk suresi Mekke'de inmiştir. 30 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Teberakellezi bi yedihi'l mülk ve huve ala kulli şey'in kadir. Hakimiyet elinde bulunan o yüce Allah Mukaddestir, hayrı ve bereketi sınırsızdır ve o her şeye kadirdir. Ellezî halakal meuta vel hayâte liyebluwakum eyyukum ahsenu amelan ve huvel azîzül gafûr. <laughs> Hanginizin daha güzel iş ortaya koyacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratan odur. O azizdir, gafurdur. Üstün kudret sahibidir. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير Yedi kat göğü, birbiriyle tam uyum içinde yaratan O'dur. Rahmanın yaratmasında hiçbir nizamsızlık göremezsin. Gözünü çevir de bak. Herhangi bir kusur görebilir misin? Sonra tekrar tekrar gözünü çevir de bak. Gözün bir kusur bulamadığından, eli boş ve bitkin geri döner. وَلَقَدْ زَيَّنَّ السَّمَاءَ biz yere en yakın semayı lambalarla donattık. Onları şeytanlara atılan mermiler yaptık. Hem onlara alevli ateş hazırladık. وَلِلَّذ۪ينَ bi بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ Rablerini inkar edenlere de cehennem azabı var. Gidilecek ne kötü yerdir orası. <laughs> Onlar oraya atılınca, cehennemin müthiş homurtusunu, kaynaya kaynaya çıkardığı uğultuyu işitirler. تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْضِ كُلَّمَا أُلْقِيَ fiha فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ Cehennem, öfkesinden neredeyse çatlayacak haldedir. Ne zaman oraya yeni bir kafile atılsa, oranın bekçileri, sizi uyaran bir peygamber daveti size ulaşmadı mı diye sorarlar. Kalû belâ kad câenâ nedîrun fekezzebnâ ve kulnâ mâ nezzalallâhu min şey'in entum illâ fî kebîr <laughs> Onlar şöyle cevap verirler. Evet, bizi uyaran oldu. Ama biz onu yalancı saydık. Ve, Rahman hiçbir vahiy indirmedi. Siz besbelli bir sapıklık içindesiniz, dedik. <laughs> Ve ilave edecekler. Şayet biz gerçeği işiten ve aklını çalıştıran kimseler olsaydık, elbette bu alevli ateşe girenlerden olmazdık. Böylece günahlarını itiraf ederler. Rahmetten uzak olsun o cehennemlikler. İnnellezîne yahşavne rabbehum

Sözünüzü ister içinizde gizleyin, ister açığa vurun, hepsi birdir. Zira Allah, gönüllerin künhünü dahi bilir. <laughs> o yarattığı mahlukunu hiç bilmez olur mu? İlmi her şeye nüfuz eden, her şeyden haberi olan, latif ve habir odur. <laughs> Yeryüzünü size hizmete hazır, uysal bir binek gibi kılan da odur. Hadi öyleyse, siz de onun omuzları üstünde rahatça dolaşın. Onun takdir ettiği rızıklardan yiyin, istifade edin. Ama ölümden sonra dirilip, O'nun huzuruna çıkacağınızı da bilin. Yüceler yücesi olan Allah'ın, sizi yerin dibine geçirmesinden emin mi oldunuz? O zaman bir de bakarsınız, yer çalkalanıp duruyor. <gülüyor> <gülüyor> Yahut onun size taş yağdıran bir kasırga göndermesinden emin mi oldunuz? Fakat bu tehdidimin ne demek olduğunu yakında öğrenirsiniz. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ فَكَيْفَ كَانَ Onlardan öncekiler de dini peygamberleri yalan saydılar. Ama benim ret ve inkar edişim, intikamım nasıl olurmuş anladılar. Awalam yaru ila tair <laughs> tayr fawqahum safatun wa yaqbid ma yumsikuhum illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir Üstlerinde kuşların saf saf dizilip, kanatlarını açıp yumarak dolaşmalarını hiç görmüyorlar mı? Onları havada, Rahman'dan başka tutan yoktur. O elbette her şeyi görür. اَمَّنْ الَّذ۪ي هُوَ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ اِنِ الْكَافِرُونَ Rahman'ın dışında size güya yardım edecek kimmiş? Doğrusu kafirler, büyük bir aldanış içindedirler. اَمَّنْ هَذَا الَّذ۪ي يَرْزُقُكُمْ اِنْ اَمْسَكَ ف۪ي Peki, Allah size ihsan ettiği nasibi alıkorsa, sizi başka rızıklandıracak kimmiş? Doğrusu onlar, azgınlık ve nefret içinde diretmektedirler. E fe men yemşi mukibban ala vecihihi ehde am yemşi sawiyan ehde am yemşi sawiyan ala siratin mustakim Düşünün bir yüzük oyun kapanıp yerde sürünen mi varılacak yere daha kolayca ulaşır, yoksa dümdüz yolda düzgün şekilde yürüyen mi? قُلْ هُوَ الَّذ۪ي اَنْشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةِ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ De ki, sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve gönüller veren O'dur. Sizin şükrünüz ne de az. قُلْ هُوَ الَّذ۪ي ذَرَأَكُمْ فِي وَاِلَيْهِ Sizi yeryüzünde yaratıp, zürriyet halinde yayan O'dur. Ölümden sonra da diriltilip, yine O'nun huzurunda toplanacaksınız. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ ama onlar yalnızca şunu soruyorlar. Eğer iddianızda tutarlıysanız, bu vaat yani inanmadığımız takdirde geleceğini bildirip tehdit ettiğin azap ne zaman? Kul innema indallah ve innema De ki, bunu yalnız Allah bilir. Ben ise sadece açık ve kesin bir tarzda uyarırım. Onu yanı başlarında buldukları zaman, inkar edenlerin kederden yüzleri mosmor kesilir kendilerine işte sizin isteyip durduğunuz şey denilir. Kul araiyet in ehleken yallah ve men ma'ya urahimna fe men yucirul kafirin min azab alim. de ki söyler misiniz bana Allah eğer beni ve beraberimdeki müminleri ister helak eder ister merhamet eder ne ederse eder Peki, kâfirleri o acı azaptan kim kurtarır? قُلْ هُوَ الرَّحْمٰنُ اٰمَنَّا بِه۪ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ ف۪ي ضَلَالٍ مُّب۪ينٍ De ki, sizi imana davet ettiğimiz ilah Rahman'dır. Biz ona iman ettik, ona dayandık kimin kesin bir yanlışlık içinde olduğunu yakında öğrenirsiniz. قُلْ اَرَأَيْتُمْ اِنْ اَصْبَحَ غَوْرًا فَمَنْ De ki, söyleyin bana, şayet suyunuz çekilir, yerin dibine giderse, o akan tatlı suyu kim getirebilir size?